Selamlar dostlarım, kankalarım. Sonunda istediğimiz oldu. dafuqboom bizim sesimizi adeta duydu ve istediğimiz şeyi yaptı. Kameramanın olduğu bölgeye gelmiştik. Kameraman dedik artık bizim kurtarıcımız olsun dedik. Çünkü T V Man zarar görmüştü ve şu an bakın tuvaletler bizim e, Ar-Ge merkezine saldırıda bulunmuşlar. Burada bir tane kameraman geliyor ve elleriyle gelmeyin yapıyor. Bak şimdi. Gelmeyin gelmeyin dedi. O kadar korkmuş ki ve diğer bölümde üç kişi saldırdığı zaman Ee, orada ben spider tuvalet demiştim, hani bacakları uzun olduğu için biraz örümceğe benzettiğim için. O örümceği burada, o e, spider tuvaleti burada görüyoruz. Şöyle bir tuvalet gözlük önüne böyle bir bariyer gibi farklı bir şey koymuşlar. O da T V Man'den etkilenmemesi için, ışıklardan etkilenmemesi için. Ve ondan da alev var ve yakıyor her yeri. Şurada biraz zayi verdik. Bak bizim merkezde mavi bir ışık var. Yani bu bölümü seyredip de heyecanlanmayan Allah aşkına var mı ya? Biri yazsın yoruma. Yani seyrettim ama heyecanlanmadım diyen bir kişi yoktur şu bölümü. Kalbim böyle güm güm attı, güm güm. Ya şunun güzelliğine bak, şunun güzelliğine. Kameramanın bu kadar güçlü yapmışlar ki bak kollarında ışık. Daha önce parmağında vardı, şimdi bileklerine gelmiş. Kanka onu da indirdi. Sağlam vuruyor ya gerçekten. Ya burada o kadar çaresiz durdu ki yani artık kameraman hiç yani umursamadı yani. Bak bir sessizlik oldu. Ve şimdi bakın. Kanka harika olmuş, harika. Çok güçlenmiş ya. Bunun yanında bir de var ya bizim T V Man iyileşip de gelirse var ya bunların önünü çok zor keserler. Ama tabii ki şöyle bir şey olacak kankalarım. Şöyle bir şey olacak. Bundan sonraki bölümde güçlü bir şekilde tuvaletlerden, öyle ümit ediyorum, güçlü farklı olan yine upgrade edilmiş farklı tuvaletler gelecektir. Çünkü bunun karşısında şu an önce G-Man çıkar. G-Man'i çok rahat bir şekilde bu yenebilir. Yani yenebilir değil, yener yani. Ve bir T V Man'in yanına gidebilir. Onu bakabilir. Onun durumuna ona yardımcı olabilir. Yani elli birinci bölümde ne olacağını tahmin edemiyorum. Çok zor. Şu an her şey olabilir. Çünkü ortalık baya karışacak. Siz de merak ediyorum. Yorumlarda yani yazarsınız tahminlerinizi. Yorumları okuyorum. Cevap veriyorum. Tahminlerde buluşalım. Sizleri seviyorum. Ve burada tabii ki gidiyor bizim adamımız. Nereye gidiyor? Bilemeyiz. Sadakat burada, sadakat. Bak herkes